Yavaş.
Göremiyorum. Hadi. Getir Gülnisa. Bunlara dalacağım. Onlara dalma dalma yumurtayı getir.
Çekin.
İkisi kaldı. Al al al.
Araçları, araçları çek. Çek ayır, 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 ayır.
Ayrıl ayrıl ayrıl.
Ayır.
Daldı.
Ha, Dosta sarılınca ayırıyoruz.
Ya
Sarı.
Bana ne dalabilir miyim?
Daldı.
Serbest.
Ne oldu?
Ay şu Gülnisa yumurtayı getir.
Al dalma dalma.
Bir bardak fazla toplayacağız. Bayram Ali.
Altı var. Ben düşürmedim.
Yani bir bardak soktuğum bardağı geri sok, sok koyacağız.
Gülnisa yavaş yavaş hızını yavaşlat.
Getir ben getir getir.
Şunları şunları tekrar.
Koş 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 koş. İşte bu. Tamam tamam. Yeni yumurtayı çabuk getir.
Dur bir dakika hop.
Hocam ağzı hocam sen ne yaptın o zaman ya?
Ahmet.
Yapacak bir şey yok.
Götür götür.
Tamam. Büyük tarafa geçin.
Ahmet
Büyük, büyük tarafa geçin.
Şunu çalsana kız İsa.
Yürü, yürü.
Çalamadım hocam boş.
Onları geri koymayacağız zaten.
Geri koy. Tamam götür götür.
Tamam.
Şunu geri koyacaksın ha.
Ha. Hocam soda kalsaydı da koysaydılar ya.
Koyalım. Ha.
Ahmet bak.
Bayram Ali hiç saldırmıyorsunuz. Korktunuz mu renginiz?
Ahmet, Ahmet sağ. Arabaları bir Saldırıyor.
Getir. Gülnisa.
Nisa çalsana şunu.
Bir dakika öğretmenim. Öğretmenim ne gerek? Ben bana saldırdıkları
Ay öğretmendiler.
Yıkıldı. İkisi de yıkıldı.
O bir daha düşürdü.
Sıfırladın. Sana diyoruz çal.
Bir daha düşürdü öğretmen.
Ya Gülnisa.
Biraz da sakin ol.
Devam et.
Neyse, neyse.
Hadi bir şey yok.
Bunları dalacak ne diyorsunuz siz?
Tamam şimdi tamam tamam.
Geri.
Aa, da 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 da.
Arkadan
Arkadan düştük, arkadan düştük.
Kaçtı valla.
Ah be.
Sizi küçük sinirliler.
Ahmet, Ahmet.
Öğretmenim, onların arabalarını elle, elime alıp kırabilir miyim?
Ya biraz Biraz
Siz kırabilirsiniz demiştiniz.
Vallahi o senden çaldı.
Al onu al.
Aa yönleri karıştırıyorum.
Siz kırabilirsiniz.
Demişti.
Hı, ha.
Ahmet dön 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 dön. Ay pillerimizi daha yüksek.
Pilleri.
Ay. Tekerleğe salla, tekerleğe salla. İyi, iyi.
Ha.
Böyle ben böyle böyle kazanmaya bütün oyunu.
Bilmem ne.
Ay saniyeniz var bak.
Gül Nisa bak.
Şu anda Bayram Ali yine önde.
Saniyeniz var ama bak.
Gül Nisa bak.
Gülnisa şu an bardak koy. Şu an bardak koy.
Bekle devirsin son bardakları.
Bir tane bardak koy Gülümse.
Getir getir.
Ay gidemiyorum.
Getir.
İteyim mi hocam?
İttir ittir hepsini içine it.
Yok.
Güzel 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 gel gel gel. Gel gel tamam tamam tamam.
Düşürme.
Geri git.
İlerle.
Hayır hayır hayır.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Ha, tamam geri gel.
Koş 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 yumurta.
Yumurta Ahmet ne yapıyor?
Onu engelle. Engelle.
Oraya Ya.
Engelle.
Sal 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 bardak sal. Düşürdürecek. Al bardakları. Al.
Görüşürüz.
Benim umurumda değil bardak.
Bunları yenmek
Ama bak yeniyorlar süre var Nisa.
Oo nasıl ittirdin beni?
Bir bardak götür.
İki bir onlar öndeler.
Gitme gitme
Bak bak
İsa.
gitmiyor.
Gülnisa.
Gülnisa dur.
Gülnisa arabaları, arabaları al.
Ya gitmiyor.
Dokunduğun başlangıca dön.
Başla.
Başlangıca dön dokundu.
Aracını başa koy.
Bakın çalışmadığı için yaptı.
Tamam işte çalışmayınca başlangıca dönüyorsun.
Alparslan da öyle yapmıştı. Çalışıyor mu?
Hadi.
Onu gö- onu sen mi çıkarmıştın?
Hayır onu Gülnisa çıkarmıştı. Orada durdu o zaten.
Bu bardağı kim çıkarmıştı?
Hocam Gülnisa çıkardı.
Çalabilirim ki.
Videodan bakarız.
Çalabilir ki.
Hadi ya.
Çalabilir ki öğretmenim.
Hayır içeri çalamaz
İçeri
Çalabilir.
içeride.
Dışarıdaki bardakların hepsi serbest.
Size yasak. Buyurun. Getir getir.
Ben, bence o, onu var ya şuraya ittir.
Sakatlanıyor.
Bunu içine iteceğim. İçeri ittir. Gülnisa içeri.
Bence o rakibi al şuraya ittir hepsini çıkar.
Hepsini çıkarsın. Hepsini.
İşte ben onu dedim ben.
Tamam. Girsin oraya.
Hadi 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 ittir.
Girsin oraya. Getir getir.
Orada değil, orada değil.
Ay götür onu.
O iyi bardak çaldın onu bir koy.
Ahmet çaldı çaldı.
Onu bir koy
Geç
Dur gel gel
harika.
geç geç geç.
onu.
Geç önüne tekrar.
Haydi.
Kır onu gözünü
Arkadaş.
Çabuk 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 çabuk.
kır. Gülnisa gir gir onlara. Giriş.
Kendine doğru ittirme.
Ben düşürmedim ben düşürmedim.
Bayram Ali.
Hayır öğretmenim.
Gir oraya gir.
Ben ben o düşürdü.
O bardak sizdeydi.
Sizin, sizin arabandan düştü.
Sizdeydi o bardak.
Ne oldu?
Çık öğretmenim bir tanesini içeri koy.
Tamam. Yürü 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 yürü.
Ha orada.
Gülnisa bak sokacağım bak Gülnisa.
Yürü.
Sen kendi bardağını sok. Önemli değil. Çabuk eşitleyeceğim.
Ya Gülnisa.
Çıkardım birini. Onu geri Çıkardı.
Hadi.
Düşürme.
Hop gir.
Götür onu götür.
Geri git.
Durma eşitle.
Geri geri geri.
Geri. Şuradan sol.
Getir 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 geri. Gel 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 gel. Tamam tamam. Geri geri.
Ahmet dur sokturma onlara. Arkadan soktan sok.
İttir, ittir buraya sıkıştır işte onu.
Oraya sıkıştır. Girdir oraya girsinler.
Ahmet
Döv onu döv. Sakatla onu.
İkisini de, ikisini de alman lazım Gülnisa.
Alamaz. Sakatla onu.
He?
Ahmet.
Heh.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Girdi girdi elleyemez.
Başlangıç, başlangıç.
E, tekrar tekrar tekrar.
Bayram Ali başlangıç.
Aa!
Sıfır.
Bayram Ali başlangıç.
Başlangıç. Koş koş koş.
Sakatla onu. Sakatla.
Ama süren bitti ki ya.
Motorunu bozalım. Ya Gülnisa.
Aa gidemedim. Ahmet
Olmadı.
İttir, ittir.
olmadı olmadı daha bitti.
Bitti, bitti, bitti.
Bitti. Bitti bitti.
Bitti.